Çok büyük bir sorun beyaz sinek. Şu anda domatelerde leke yaptı. İlaç atıyorsun, öldürmüyor.
İlacla baş edemedik. İnşallah bununla baş ederiz.
Alanya, Toslak, Kayabaşı, Hacı Kerimler ve Yeniköy'deyiz. üç bin dekar alanda örtü altında sarı mavi tuzak dağıtımı için geldik. yirmi iki bin sarı mavi tuzak getirdik. Muhittin Başkanımızın yeniden kalkınma ilkeleri doğrultusunda çiftçilerimizi üretimde desteklerken aynı zamanda güvenilir gıdayı da ulaşımı kolaylaştırmaya çalışıyoruz. O yüzden çiftçilerimizin maliyetlerini düşürürken aynı zamanda da tarladan sofraya kadar üretimin her noktasını güvenilir olması adına, kalıntı problemi olmaması adına çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Çok faydalı olacak Allah'ın izniyle böcekleri öldürmek için.
Gerçekten bu sene yerinde bir katkı, çok güzel bir destek. Vatandaşa yanında olduğunu, çiftçinin yanında olduğunu hissettiriyor.
Muhittin Başkanımdan Allah razı olsun. Garibanın babası.
Çok sağ olsun. Allah razı olsun. Durduğu yerde dursun. Allah sağlık ve mutluluklar versin.
on beş yaşında.
Antalya için çalışıyoruz.